Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Emanet dizisinin e, setinden yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Seher ve Yaman'ın yepyeni görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Bugün Emanet dizisini e, verecekler arkadaşlar. Bakalım Emanet dizisinin yeni bölümünde neler olacak. Evet arkadaşlar, güzel bir bölüm bizleri bekliyor. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.